Gönüllüler on, ünlüler altı, Doğuş ve Onur Alp hazır. Kim kazanacak? Yani şöyle söyleyeyim. Gönüllüler adına çok iyi bir tablo, ünlüler adına ise bir o kadar tatsız bir tablo var. Doğuş'un buradan bir sayı çıkarması lazım. Öte yandan Onur Alp'in de kesinlikle kazanmaya tabii ki ihtiyacı var takımı adına. Onur Alp önde. Kafayı da vurdu geçerken.
Onur Alp çok öndesin. Konuştuğumuz gibi sakin.
Gel abi, hadi abi, güzel. Gereksiz bir sıçrayışla darbe aldı orada. Bir de bile başladı. Doğuş geliyor.
Atamadı, gel. Atamadı, gel.
Onur Alp vurdu, düşmedi. Doğuş. Zorla diyor arkadaşları.
Reseti var, atamadı, atamadı. Sakin, çok sıkma.
Doğuş şimdi geldi. Onur Alp'in bir isabeti vardı.
Atamıyor.
Onur Alp de cömertçe kaçırıyor. Doğuş. Doğuş düşürdü. Fark bir.
Devam, devam, devam.
Yani dünya yağsa Doğuş bu sakinlikte atacak. Şimdi Doğuş. Doğuş düşürdü, yakaladı. Eşitler. İnanılmaz bir oyun izliyoruz.
Bravo, güzel.
Onur Alp.
Güzel isabet, devam.
Elindeki fırsatı geriye mi çevirecek acaba? Arkadaşları da bu kadar avantajlı geldin, İyi de atıyordun. Ne oldu da kilitlendin diyor Onur Alp'e. Onur Alp, vallahi inanılır gibi değil. Şoklardayım ben de. Çok garip bir oyun izliyorum. İkisi de atamıyor. Hayır, ikisi de atamıyor. Dörde dört kaldılar. Onur Alp bir sıyırdı, bizi de ümitlendirdi. Yani şurada şöyle söyleyeyim, öyle bir tablo var ki tempoyu açan alır. Onur Alp düşürdü üç. Onur Alp iki, Doğuş. Onur Alp bir. Doğuş üçe bir. Olmadı. Onur Alp atarsa kazanır. Doğuş kaçırdı. Onur Alp kaçırdı. Olmadı. Düzeltecek. Herkesin içi gidiyor biliyor musunuz kenarda sevgili seyirciler şu anda. Görmeniz lazım. Ah o imkan bende olacaktı bakışları var. Doğuş sıyırdı. Onur Alp. Onur Alp kazandı.
on bir altı oldu skor.
Eline sağlık, eline sağlık. Tamam, el uzattık, tebrik ediyoruz seni.
Hepinizi dinleyeceğim, söz veriyorum. Tane tane, tane
Onurhan
Bak şöyle, bak şöyle atsın.
Sadece Eren'i dinliyorum şu anda.
Bak şimdi bak böyle attın bak.
Hayır hayır, nasıl
Katılıyorum. Nisa'yı dinliyorum sadece.
Hayır, kötü değil, nasıl gözüküyor biliyor musun?
Ya, Amacımız sıra bende.
Dinliyorum sadece.
Amacımız seni asla bozmak değildi.
Evet, çok iyiydi.
senin atışını düzeltmekti. Ama Böyle atıyorsun.
Katılıyorum. Bunu
Gözünü seveyim bak. Elinde dört tane var ya.
Evet.
Böyle atıyorsun.
Hayır, ne biliyor musun?
Böyle atma. Sakin.
Sırayla sırayla
Sakin. Sakin şu. Nefesten.
Osman Can full çalışmış.
Belli zaten ama.
Ya benim de sevdiğim bir atış bu.
Şu var ya bir tane çocuk.
Kolunu bırak, şey çok erken kesiyorsun. Bırak, uzat kolunu. Kol burada bırakıyorsun. Burada bırakıyorsun. Abi uzat şu kolunu. Uzatsan
Benimkini biliyorsun.
Büşra'cığım, seninki seni duydum. O kadar sakin ve güzel söyledin ki. Onurcuğum, kum torbasını sıkma. Tamam.
Evet, şu. Yuvarlayarak.
Evet.
Peki bir şey daha sormak istiyorum.
Ben söyledim.
Tabii ki.
Depoyu duydun mu?
Ondan ziyade birazcık daha sert, isabetli ve güçlü atışlara ihtiyacım vardı.
Aynen.
Orada Nefise sana hani bağırarak onu söylemeye çalıştı.
Yok canım, asla bozulma.
Hadi gelin bir mavi yapalım hadi. Hadi, hadi bir mavi. Haydi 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 haydi. Haydi.
Gel gel gel.
Haydi. Oo. Bir, iki, üç mavi.
Dominik'te şu an on bire altılık skor var sevgili seyirciler. Bir takım için dokunulmazlık sayısı iken diğer takım adına ise her sayı oyunun içinde kalma sayısı. Şimdi ünlülerde Seda, gönüllülerde Lina. Ya tamam ya da devam. Hazır. Kim kazanacak? Bu tip oyunların nabzı, oynaması, psikolojisi daha farklı olur.
Devam Seda.
Haydi kızım.
Bunu iyi yönetebilecekler mi? Seda önde. Tempolu gidiyor. Bir an önce oyun sonuna ulaşmak istiyor.
Seda dengede.
Lina rakibinin arkasında.
Çok güzel, gel.
Gel.
Seda
Gel gel hızlı gel gel.
zor denge etabını geride bıraktı artık. Lina da çıktı.
Lina koş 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 gel.
Haydi kızım. Haydi
Devam devam Seda. Devam devam devam. Haydi haydi haydi.
Seda atış noktasına ulaştı Lina. Seda birde bir. Seda ikide iki. Bunu kaçırdı. Lina bakalım ne yapacak? Lina olmadı.
Tam zaman.
Şimdi düşürdü.
Aferin.
Fark bir, atarsa rakibini yakalar. Olmadı. Seda fark açtı, üç kaldı.
Haydi kızım haydi. Haydi kızım. Haydi.
Lina mekanizmayı düzeltti.
Haydi. Yukarılara at şimdi, bırak altına.
Beşe üçler. Dörde üçler.
Aşağı. Aşağı.
Lina üçe mi? Hayır.
Haydi haydi
Olmadı. Şanssızlık.
Haydi daha taşı haydi. Vallahi atamıyor Lina. Lina
Seda arka arkaya kaçırdı bu arada. Hala avantajı elinde Seda'nın.
Öne. Evet.
Lina vurdu olmadı. Seda. Lina vurdu düşmedi. Seda iki. Seda bir. Atarsa kazanır. Olmadı.
Haydi kızım bırakma bırakma. Reset yap.
Lina çok zor açılarda mekanizmaları onu düzeltti ama Seda da düzeltmesi lazım şimdi.
Eline bir tane Evet.
Fikir değiştirdi.
Evet, güzel.
Lina yine düşmedi. Dörde birler. Olmadı.
Tamam.
Vurdu olmadı. Çok sinirlendi o da.
Tamam.
Seda da vurdu düşmedi.
Bırakma bırakma haydi kızım.
Yani o kadar karşılıklı birbirlerine fırsat tanıyorlar ki aslında. Lina.
Aşağıya aşağıya.
Olmadı. Seda da kaçırıyor. Bu düşürmez. Yine düşmedi.
Aşağıya kızım aşağıya.
İnanılmaz yani oyunun kilitlendiği nokta ya tamam ya devamda dörde birler. Seda atsa kazanacak. Lina da yetişemedi.
Abi değiyor değiyor düşmüyor zaten.
Seda kazandı. Devam diyor Seda.
Düşmedi ya.
İki yüz git. Onda on tane var.
Havada kaldı.
Ama değ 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 olmadı.
Seda elimiz havada kaldı.
Elinden, elinden geleni yaptın.
Evet.
Ne edersin? Nasıl?
Biliyoruz. Canını sıkma.
Ya canını sıkacak bir şey yok abi.
Öndeyiz zaten.
Güç güç.
Evet.
Biraz güce bakıyor. Sana bakmıyor olabilir.
Gene bile çok iyi değil ki.
Evet.
Nasibinde yok.
Aynen öyle.
Bazı atışlar bazı ellere oturmaz yani.
Ee?
Düşünme.
Nasip de var.
Hatırlamıyor musun? Senin de al kaç tane sayı aldın. Hiç canını sıkma. Öndeyiz zaten. Kazanıyoruz. Son bir sayımız kaldı.
Son bir isteğim senden, bir daha deneyelim.
Bunca yıl sonra yine.
Bu istek çok mu söyle?
Yanarsan da seni.
Tiryakinim, tiryakinim.
Bayan abi nasıl seviniyor oradan.
Saygılar.
Son bir isteğim senden, bir daha deneyelim.
Ne oldu ya da?
Güzel söylüyorsunuz, devam ya.
Bunca yıl sonra yine bu istek çok mu söyle?
Çıldırsam da seninim, yalvarsan da seninim. Tiryakinim, tiryakinim.
on bire değil mi?
Her günüm bir bahar gibi yanar geçer.
Aa.
Her anım
Son bir sayı sen
bir